Bu geçiş kapıları, alemler arası dediğimiz paralel evrenlere ya da belli yerler var. İşte Babil denir, piramitler denir, Bosna'daki piramitler. O görsellerimiz var. Yönetmenim, kelebekte dördüncü karede onu alabiliriz. Nereler var? Bilindik yerler.
Evet.
Delilleri ne bunların? Mesela burada yine bu görünen Bosna piramidi değil mi bu?
Şimdi Bosna Piramidi, evet.
Bosna piramidi. Bir geniş önce bir alabilir miyiz yönetmenim bunu? Piramidin tam şeklini bir görelim. Ondan sonra devamını tam görüntüyü alalım, ondan sonra konuşalım üzerine. Seste sorun oluyormuş. Bir önce görelim, hemen alalım ondan sonra. Evet. Tamam, burada alalım hemen geri. Evet, buradaki görüntü bayağı piramit şeklinde.
Şimdi şöyle söyleyelim. Hem bu kara deliklerle bağlantılı hem zaman yolculuğuyla bağlantılı. Bunlar kara deliklerde zaman yolculuğu yapabiliyorsun zaten.
Hı hı.
Yani bunu Hawking ispat etti. Yani şeylerinde, teorisinde oluşturdu. Ama kara delik çok uzak. Nereden gideceksin? Kara delik var mı yok mu soruna da senin cevap olacak bir şey söyleyeyim. Şimdi bununla ilgili de söyleyeyim. Şimdi ZÜLKARNEYN ayetlerinden gidersek biz olayı bitiririz. Yani orada çünkü zaman yolculuğu anlatılıyor ve zaman yolculuğu orada aynen hamiye dediği yerde burada acaba ZÜLKARNEYN ne yaptı diye baktığımız zaman kara delik, yani güneş sistemi, biz ZÜLKARNEYN ayetinde diyoruz ki güneş sistemini ZÜLKARNEYN kara deliğin içine batarak bata anda gördü. Yorumu böyle çıkarttık. Şimdi bu doğru mu yanlış mı? Getiriyoruz. Bilimsel olarak bu doğru olabilir mi? Yani dünya güneşle birlikte bir kara deliğe çekiliyor mu şu anda? Ya öyle etkisi altına girmiş olması lazım eğer kıyamete yakın böyle bir şey olacaksa. Şimdi Solar Apex diye bir yer var. Şu anda mevcut. Güneşin galaksi etrafında 250 milyon senede bir turu var bizim güneşimizin. Ve dünyayı da bütün gezegenleri de sürükleyerek böyle gidiyor. Fakat normal o koldan bir sapması var. Yani kol belli bir şeyde dönüyor ama güneş bir sapma gösteriyor. 39 derece, az da değil. Bu bilimsel bir gerçek. Şimdi bunu saptığı yere Solar Apex diyorlar. Burada ne olduğu bilinmiyor. Büyük ihtimalle burada bir kara delik var. Ve bu güneşin eskiden benim tahminime göre de ikiziydi. İkizi derken güneşin bir daha büyük olan, yani güneş şimdi 3 güneş kütlesinde değil. Tek güneş kütlesi, ama o 3 güneş kütlesindeki kara delik oluşturmuş olması lazım. Şimdi bunu nereden çıkartıyorsun? Bütün güneşler çifttir.
Bütün yıldızlar çifttir. Bizim sadece bizim güneşimize bakıyoruz tek. Bunun bir tane ikizi olması lazım. Yani eşi olması lazım. O solar apex'e çekilmesinden de açısından da anlıyoruz ki bu güneş buraya bir kara delik tarafından çekiliyor olabilir. Bu önemli bir konu. Çünkü orada solar apex'teki durumu gözledi bana göre ZÜLKARNEYN. Şimdi bunlar ne? Bu Bosna piramitleri, şunlar bunlar. Bunlar da zaman yolculuğu yapabilmek iki türlü mümkün oluyor. Bir, çok güçlü yer çekimsel ivme. İkincisi ışık hızının üstüne çıkmak. İkisi de aynı sonucu veriyor. Yani aniden çok güçlü yer çekimsel bir ivme alırsan bu sana ışık hızını aşmışsın gibi bir eylem oluşturuyor ve zaman yolculuğu böyle sıçrama yapılabiliyor. İkincisi de bir uzay aracıyla ışık hızını aşacak şekilde hızlanacaksın, gideceksin. O zamana bağlı ama bu anında olan bir şey. Şimdi bunlar bence dünyanın manyetik alanı olduğu için burada bu güçlü yerçekimsel ivme yapacak bir sistem yok. Ama onu oluşturmak için yapılmış olabilir. Bunların esası Bermuda Şeytan Üçgeni benim tahminime göre.
Bende isimler var ama tabii ekleme yapabilirsiniz. Bermuda dediğiniz, evet, AYASOFYA dediniz.
Evet. Ayasofya'da olabilir.
Bosna Piramidi, biraz önce görselini vardı.
Onlar köreltilmiş.
Mısır Piramidi, GÖBEKLİTEPE Türkiye'de.
Evet.
Kubbetü Sahra,
Yani bunlar hepsi bak dünyanın şöyle düşünelim.
Stonehenge.
Dünyayı şöyle düşünelim. Şimdi o şeylerde vardır.
Evet.
Şuradan şöyle geniş manyetik alan çizgileri oluşturuyor değil mi? Bu dünyanın etrafında bir zırh gibi. Hatta güneşten gelen şeyleri bile içeriye almıyor. Bu dünyanın ya kutup bölgelerinden bir açıklık bulup gireceksin ama bu çok zor.
Örtü.
Buralardan dışarıdan bir açıklık bulup girebilmen lazım. Bu manyetik alan çizgilerinin gücünü delmen için. İşte bence bu olaylar özellikle dünyanın bir tarafında Bermuda Şeytan Üçgeni, öbür tarafında Japon Denizi'nde de onun eşi var.
Hı hı.
O da orada böyle bu alan çizgilerini dünyanın ortasından kıracak şekilde, dünyanın içine giriş sağlayacak şekilde bir şey oluşturmuş olabilir.
Bermuda haritaları var yönetmenim. Onları alabiliriz arada kelebekte.
Şimdi mesela Göbekli Tepe'ye bakıyoruz.
İki görseli var.
GÖBEKLİTEPE sanki bir topraklama yapmak üzere özellikle taşlar seçilerek doldurulmuş. Böyle yığma toprağa atıp da gitmemişler. Yani hatta şöyle yani orayı terk ediyorsan doldurmaya ne gerek var? Toprağa atsan da olur ama ona bile gerek yok.
Evet.
Çeker gidersin. Ama bunlar toprak atma bile değil. Taşlara özellikle dizmişler ki orada özel bir olay var demek ki.
Ve orayı aslında benim tahminime göre orayı açmak da iyi bir şey değil. Yani bu piramitleri de harekete geçirmek iyi bir şey değil. Bu ara ara doğal olarak Japon denizindeki ve şeydeki devreyi iyi değil.
Göbekli Tepe'nin açılması mı diyorsunuz? Şu an çalışma devam ediyor.
Top açarsan sen oradaki o şeye hizmet ediyorsun aslında.
Yani yukarıda bir bölge var, orası hala kazılıyor.
Bu yani bu olumsuz bir sistemin şeyi bunlar, ürünü benim tahminime göre.
O enerjiye mi?
Ve o olumsuz sistemi bir şekilde insanlar topraklama yapıp kapatmış, bitirmişler. Bu piramitler de aynı şekilde çalışmıyor. Ama bu Bosna piramitinde yayın olduğunu söyleyenler var, araştırmacılar. Ara ara doğal yayınlar olduğunu. Aynı Bermuda Şeytan Üçgeni'nde ve Japon denizindeki şeydeki gibi.
Ben araştırma için Farah Hocam vardı. O tarih olarak nereye gittik demişti. Yani genelde 12.000 falan denir ama 10.950 senede de araştırmalara göre, işte testlere göre 950 dedi o.
10.450 galiba benim. Evet.
Ama dedi yukarı, ben gördüm yukarıda devam ediyordu o çalışmalar. Zaten o ortadaki bölgenin üzeri kapatıldı ama sağ tarafta yukarı oraya sokmuyorlar.
Evet.
O devam ediyor ama 11-12 bin seneye kadar gidecek herhalde dedi bana.
Yani orayı açmasalar benim şeyime göre daha iyi.
Yani ben geçen sene gitmiştim. Devam ediyordu. Şu anki durumu bilmiyorum o Göbeklitepe'de.
Tabii şimdi dünyanın manyetik alanları, manyetik alan her şeyden önemli.
Yani orada bir enerji alanı oluşturma.
Çünkü sizin iletişiminiz bu ne oluyor? Düşünceniz bununla oluyor. Manyetik alan demek titreşim demektir. Frekans demektir.
Zaten dünya gelecekte o manyetik alan bozulmasını şu an yaşıyoruz.
Dünyanın bile titreşimi var değil mi? Dünya frekansı var yani.
Frekansı var.
Her şey bir frekans.
Peki manyetik alan hani sorularımda var. Şimdi oraya girdiniz aslında işaret olarak aldığım gibi düşündüm. Güneşin batıdan doğması, <coughs> dünyaya takla attırılacak ifadesi bu manyetik alanın bozulmasından sonra mı olacak?
Tabii onunla ilgili.
Onunla ilgili.
Olgun Hocam bir şey söyleyecekse ben söylerim.
Buyurun hocam.
Tabii güneşin doğudan ya da batıdan doğması manyetik alanlarla etkili. Yani böyle dönerken dünya tersine dönecek. Güneş de belki batıdan doğacak ya da doğudan doğacak. Yani tekrar
Yani güneş sabit, dünya dönecek ama tersten doğmuş hissiyatı mı olacak?
belki o olabilir. Şimdi benim onu değerlendirmem daha farklı. Yani iki doğunun ve iki batının Rabbi ayeti gereği başka boyutun olması, cinler aleminin olması, orada da güneşin, onlara göre güneşin doğuşu, ikisi doğusu, yani bizim doğumuz onların batısı olabilir. Ya da orada madde antimaddeye bir atıf olabilir.
Benim söyleyeceğim konu şuydu. Bu manyetik alanlar dünya üzerinde ley hatları olarak belirtiliyor. Bununla ilgili birçok araştırma var. Bu manyetik alanlar nasıl kullanıldı? Mesela Stonehenge diyorsunuz. Stonehenge'deki o malzemeler nereden geldi?
İngiltere'deki.
Evet.
Yönetmenim alalım görseli. Buyurun.
Fransa Karnak'ta var mesela aynı şey. Bugün Mısır piramitlerine bakıyoruz. Değil mi? Manyetik alanlarda. Tamamında herkes ve şu anda da dünyadaki hemen hemen bütün gündem bu frekanslar üzerine, işte bunu kimileri çakralar üzerinden bir yorum yapıyor. Kimisi düşünceden yola çıkarak yapıyor. İşte, telepatik olaylar deniyor. Bakıyorsunuz Elon Musk beyne kablolar dikeceğim ve Neuralink projesini geliştiriyor.
Neuralink.
Bütün her şey frekansta ve bu frekansların bağlandığı yerde manyetik alanlar. Ama şu soruyu sormak istiyorum ben. Süleyman Peygamber'in yanında işçi olarak çalışan, cin olarak çevrilen varlıklar var değil mi? Süleyman Peygamber'in yanında.
Evet.
Evet. Bu artık herkesin ezberlediği, bildiği şey. İşte bunların komutanı var ve insanların yapamadığı bir takım şeyleri yapıyorlar. Süleyman Peygamber'in yaşadığı dönemde piramitler var mıydı? Ahmet?
Bilmiyorum.
Var mıydı Süleyman Peygamber?
<laughs> Vardı. Bana göre vardı.
Vardı. Şimdi eğer bu varlık yani
Onlar yapmıştır belki de yani.
Cinlere mi yaptırdı?
Yani olabilir.
şimdi baktığınız
O uzaylılar yaptı diyen birisi de çıktı en son.
Onunla ilgili işte uzaylılar dedi.
yani
Ama şey de öyle dedi. Elon Musk dedi en son.
İşte o dedi, o
Uzaylılar yaptı dedi.
şimdi bakın
uzaylılar yaptı dedi.
Birkaç gün önce sanırım.
Tabii.
oradaki hieroglifleri incelemek gerekiyor. Horus var orada. Horus'u incelemek gerekiyor. Isis var, Osiris var. Piramitlerin yerleri. İşte Kur'an-ı Kerim'deki Necm suresindeki Şira yıldızının Rabbidir. Oradan ayetini, oradaki Sirius'u anlayıp o Sirius'un Isis'e tekabül ettiğini. Bunları anladıktan sonra ve Süleyman Peygamber dönemini inceledikten sonra sadece piramitler konusunu, yani Elon Musk'ın uzaylılar yaptı dediği şeyi daha da açıp detaylı verebiliriz.
Uzaylılar kimdi?
Bunu kimdi diye konuşup ve neydi? Şimdi uzaylılar yaptı cümlesi gelecekteki Zamanda yolculuk yapmış bizlerin torunları mı? Yoksa uzaylı dediğiniz kişiler gündemde olan Anunnakilerle bağlantılı varlıklar mı? Ya da bu bir söylence mi? Şimdi kamuoyu gündem tartışılsın diye. Bakın Elon Musk bir araç yaptı. Aracı Mars'ta kullanabilecek Tesla'yı Mars'ta gidebilecek nitelikte. Bir tek kendisi var. Onun tanıtımını yaparken <laughs> camına çekiçle vuruyorlar. Cam kırılıyor.
Kamyoneti diyorsunuz, üçgen.
Tabii Okan cam ama işte tabii onu vururken cam kırılıyor.
O da piramit şeklindeydi.
Arabanın camı. Düşünebiliyor musunuz? Mars'ta gidecek, arabanın camı kırılıyor.
Şey çok ilginç.
Kırılmaz
O gün
Onu özellikle yapıyorlar ya.
camlar icat edilmişken.
ama onu Mars
Reklam için.
Şimdi bakın reklam için bakın.
için dedi ama onu piyasa için yaptı.
Bakın, bakın.
270 küsür bin satıldı o gece.
Kırılmaz cam diye yaptı, kırıldı,
Bakın, bakın.
Kral da o
kendi kırıldı.
Bunlar bakın.
şov
Bu kamuoyu oluşturmak için, reklam için yapılan şeyler. Yani o reklam için yaptı, kendinden bahsetti. Bakın yine piramitleri uzaylılar yaptı dedi.
konuşuyoruz işte.
Konuşuyoruz. <laughs> Ama biz konuşuyoruz. Düşünebiliyor musun? Çok ilginç. NASA ile ortak bir proje yapıyorsun. Ve Neuralink denen bir projeden bahsediyor. Aslında o projenin çok yararlı tarafları var. Yani bugün Alzheimer tedavisinde uygulanabilecek çok önemli bir gelişmedir. Keşke öyle bir proje o amaçla kullanılsın. Teknolojiyi kötü amaçla kullanılanlar için sorun teşkil ediyor. Yoksa hepimiz onların icadını kullanıyoruz.
İşte ben hep şu tarafından bakıyorum.
Ama bunu nasıl kullandığımız önemli.
Hani hep sahiplik tarafından baktığımız için kim bunları yapanlar kim?
Ama o işte onu gösteriyor da altında neler yapıyor.
Şimdi
Sahipler kim? O zaman diyoruz ki soru işareti var burada.
bunu işte o zaman inceleyeceğiz. Yani biz onu ciddi anlamda inceleyeceğiz ve kendimizi korumaya alacağız.
Vitrinin önüne çıkarttığı şey onlar.
Şimdi
Evet.
Arka planda başka şey.
zaten bu kitapta yazmış olduğum şeyde Musk'la Gates'in arasındaki ne yapmak istedikleri arasındaki farkı da yazdım. Yani biri ne yapmak istiyor, diğeri ne yapmak istiyor. Şöyle diyeceğiz. Bizler geleceğimizi görebilmemiz için geçmişimize bakmamız lazım. Ve onların yorumları ve günümüzde yaşanan olaylar hep geçmişin kadim izlerinden günümüze yansımalar anlamında bakıyoruz. Şu arkadaki şey bir de ekin çemberi değil mi?
Evet.
Ve yani bunu da uzaylılar yaptı deniyor. Ama bir bakıyorsunuz tarlayı yapanlar var. Ama Nazca düzlüklerini yapılması mümkün değil. Nazca düzlüklerini.
Evet.
Peki piramitlerle ilgili şahsi yorumlarınız ne hocam? Yani araştırmacısınız, kitaplarınız var. Bu konulara çok hakim olan insanlar olarak nasıl olmuş olabilir? Yani Hazreti Süleyman'dan önce dediniz siz, Firavun dönemi ya da işte cinler, uzaylılar, kendi şahsi görüşleriniz hocam.
Firavun,
İkinizden de alabilirim. Yani piramitler.
benim görüşüm Orada geçen varlıklar, şimdi cin kelimesi cins, yani bilinmeyen bir varlık <coughs> demektir. Bugün UFO dediğiniz şey de bilinmeyen, tanımlanmamış cisimler demek. Cini biz nasıl tanımlıyoruz? Tanımlanmış dumansız ateş, yani enerji bedenli varlıklar diye biliyoruz. Bana kalırsa, yani benim kendi düşüncem, o piramitler ve diğer piramitler onlar tarafından yapılmış. Geçmişin kadim bilgilerinden anladığım o.
Cinler tarafından diyorsunuz.
Ben yani cinler dediğimizi tanımlanmamış varlıklar olarak diye söyleyelim.
Uzaylılar da diyebiliriz.
Şimdi biz cinleri nasıl biliyoruz? Cinleri tanımak lazım.
İşte Kur'an'dan
Şuraya çizeyim
Evet.
yola çıkarsak
de ben bak. Bu gözükmez gerçi de.
Şimdi biz hurafelerden çıkarsak hani ters ayakta küçük boylu vesaire şöyle böyle gibi değil de hani bana birisi cin resmi göstersin.
değil.
Yani bu cin desin, ben de o resme bakayım. Cin resmi çeken var mı? Yok.
Görüyorlar hocam ama. Gören çok.
Yani tabii ki şimdi
Bak şöyle bir şey çizdim.
ben de bak şöyle
Allah korusun diyeceğim ama sıkıntısı çok yaşayanlar var hocam. Bu nedir?
Bu piramitlerden çıkan şaftların resmi bu. Şöyle şöyle tutarsan şöyle, yani görünmez belki, çok ince ama şöyle.
Alalım şöyle bir yaklaş. Buyurun hocam, devam edin siz. Tutalım hocam. Yok, yaklaştırıp parlıyor mu? İslam biraz yaklaştırabilirsek. Siz devam edin hocam, buyurun.
cinleri tabii ki görenler vardır. Ben görünmez demiyorum. Ama cinleri tanımlayabilecek bir
Hı hı. Şekil değiştiriyorlar gibi, sabit şekilleri anlamında diyorsunuz siz.
şekil değiştirsin. Evet. Bakın mesela şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
Kendi silüetleri anlamında diyorsunuz.
Zeus Leda'yı mitolojide kandırmak için kuğu kılığına giriyor. Zeus Leda'yı kandırmak için kuğu kılığına giriyor ve bundan Apollon adı, Apollon doğuyor Yunan mitolojisinde. Baktığınız zaman Zeus kelimesi bizim Uzza'ya tekabül ediyor. Necm suresinde anlatılan. Leda da Lat'a tekabül ediyor. Likya'da böyle biliniyor adı. Bunlara baktığın zaman şekil değiştiriyor. Kıl kılığına giriyor. Bunların ifrit olduğunu zaten şimdi bizler bu tanımlamaları yaparken hani cin, ifrit vesaire, Anunnaki, yani geçmişi inceliyoruz, oradaki resimlere bakıyoruz, nefilimler, Tevrat kökenli bilgiler, bunlara baktığımız zaman bir şey somut ortaya çıkarmamız gerekiyor. Benim kastettiğim o. Yani bana bir cin
Hı. Ya oradan şeye bağlıyoruz. Yani bilinemeyen, anlaşılamayan varlık kelimesi tanımlanamayanı oradan bağlıyoruz. Anladım.
tanımlayamıyoruz. Tanımlayamadığımız için de buna biz cin diyoruz ama buna UFO da dersin, başka isim de diyebilirsin.
Hı hı.
Evet.
Yönetmenim ne kadar var araya? O 8 dakika var. O arada şunu sorayım. Şimdi zamanlar arası gidişler, gelişler mümkün dedik. Daha önceki programlarda da onu işledik ama Işık hızının geçilmesiyle geçmişe gidilip ya da geleceğe gidilip. Onu soracağım. O 8 dakikamız varmış. Bağlayalım o arada ben yine hatırlatmış olayım. İki kitap hediyemiz var. Büyük Sırlar bir tanesi. Diğeri de Anatula Olgun Aydoğu hocamın kitabı. Sorumuzda Hazreti Musa ile beraber yola çıkan Hazreti Yuşa'nın da olduğu söylenir. Diğer o üçüncü kişi zat kimdir? Sosyal medyanın ekranın altında gördüğünüz adreslerden gönderebilirsiniz. Hocam buyurun.
Evet, şimdi hızlı yer çekimsel bir ivme, yani ani bir yer çekimsel ivme ile hızlanma aslında aynı şeydir. Hızlanma zaten zaman yolculuğudur.
Yani ışık hızını geçtiğimizde biz geçmişe mi gideriz?
Geçmesen bile zaman yolculuğu. Bak onu sana söyleyeyim.
Hı hı.
Şimdi buradan İzmir'e gidiyorsun.
Tamam.
Çok basit anlatıyorum. Osmanlılar giderken atlarla gidiyordu. 3 gün sürer mi? Sürer. Şimdi otobüs çıktı. Otobüste bir gecede gidiyorsun. Sabaha kadar oradasın. Ne oldu? Başka bir alet buldun, zamanı kısalttın. Başka bir alet, uçak çıktı. Bir saatte gitmeye başladı.
Arabayla yol yapıldı. 4 saatte gidiyoruz.
Şimdi ben sana diyorum ki öyle bir alet yap ki sen şimdi kafandan tasarla o aleti, gelecekte böyle bir alet olsun. Hemen şu anda İzmir'de olayım ben. Yapabilir misin? Yapar. İnsanlık bunu yapar. Ben sana bir tane daha söylüyorum. Bir alet daha yap. Dün İzmir'de olayım. Ben şu anda bugündeyim. Ama dün İzmir'de beni dünün İzmir'ine götürecek bir alet yap. İşte bu bir sınırın aşılması demektir. Işık hızını aşıyorsun burada. Şimdi düne gidebilir misin? İzmir'e gidebilirsin. İzmir'e gitmene de gerek yok. İstanbul'un dününe de gidersin. Burada mekan uzaklığı kalkıyor artık, devreden çıkıyor. Yani sen İstanbul'a da gidersin, İzmir'e de gidersin, Konya'ya da gidersin ama düne gitmiş oluyorsun. Düne gittiğin, biraz daha hızlandığın zaman bir hafta öncesine gider misin? Gidersin. Bir ay öncesine gider misin? Gidersin. Ha, şimdi şöyle bir şey çıkıyor ortaya.
Ama gittiğimizdeki ortam ne? Yine kendi ortamım.
Şimdi bak.
Şimdi şöyle daha somutlaştırarak daha basit bir
Yani ben orada yine
İşte anla.
örnekle söyleyeyim. Güneşte, diyelim ki güneşte duruyoruz. Güneşin dünyaya ışıklarının gelme süresi 8 dakika. Yani o ışık 8 dakikada bize geliyor. Saniyede 300 bin kilometre hızla geldiğinde 8 dakika sonra görüyoruz. Biz eğer o diyelim ki güneşin tepesinde oturuyoruz. Ve dünyada sen de o ışığı göreceksin. 8 dakikada daha hızlı gittiğimde, geldiğimde senin yanına ben güneşteki kendi görüntümü görebiliyorum. Ve tekrar gittiğim zaman ışık hızından daha hızlı gittiğim zaman kendi yerime de gitmiş oluyorum. Yani ışık hızını geçtiğin zaman geçmişe yolculuk yapıyorsun.